Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyenler, bina derslerinde tekrardan 13. dersimizde bir aradayız. En son sülasi mezitleri görüyor idik. 13. dersimizde de kaldığımız yerden en son infial babını yapmıştık. Oradan sonrası ikinci neviden sonrasından devam edeceğiz inşallah. Binanın ikiye ayrıldığını sülasi ve rubailer diye ikiye ayrıldığını görmüştük. Bunları iyi her dersimizde tekrar tekrar yapıyoruz ki şablon taban iyi otursun ki üzerine ekleyeceğimiz bilgileri, askıları nereye asacağımızı iyi bilelim. Sülasiler, mücerret ve mezitler. Mücerretler 6 bab, eklemesiz olanlar, mezitlerse 12 baptı. Mücerretler, feale yef'alüler 1. bab, 2. bab, 3. bab, 4, 5 ve 6. bab şeklinde 3 harfli fiilleri 6 kalıba ayırmıştık. Bunları sözlükten bulabilirdik. Sözlükten hangi babtan geldiğini bulabilirdik ama mantıken elemeler yapabilirdik. Geçen dersimizde de söylemiştim. Mazisini bulduğumuz zaman mesela feule ise direkt ortaya çıkar zaten. Mazisini gördüğümüz an muzarisi de meşhur 5. bab olmuş oluyor. İşte bir takım elemeler yapabiliyoruz. Ama aslında son noktayı aslında 5. babın dışında sözlüğe bakarak biz bunların hangi babtan, Arapçada bir fiilin hangi babtan geldiğini bulabiliyor idik. Mezitlere başlamıştık. Sülasi mezitler bir ekleme alanlar, iki ekleme, üç ekleme alanlar. Mezit zaten ekleme alan demek. Sülasi aslı üç harfli demek. İf'al ve tef'il ve müfaale bablarını artık oturtmuş, geride bırakmış olduk. Hatta onunla ilgili bir şey de vermiştik. Ketebe ve nasara fiillerini siz o bablara aktaracaktınız. Öyle bir de dersimizin sonunda onu bitirdikten sonra bir konuşmuştuk. İkinci nevi iftial, if'ilal ve tefaul babı, infial, iftial, if'ilal, tefaül ve tefaül babları. Biz geçen hafta infial dersini gördük. Bu hafta da iftial babını görmüş olacağız. İkinci nevi iki ekleme alanlar. Daha sonra if'ilal, tefaül ve tefaül babları. Daha sonra da üçüncü nevi olan istifal, if'al, if'ival ve if'ilal bablarını göreceğiz. Bunlar mastarı idi bu babların. İşte burası mesela ikinci nevi birinci bab, ikinci nevi ikinci bab, ikinci nevi üçüncü bab, ikinci nevi dördüncü bab, ikinci nevi beşinci bab diye isimlendiriliyor. Aynı burasının birinci nevi birinci bab, birinci nevi ikinci bab, birinci nevi üçüncü bab. Birinci nevinin üçüncü babı müfaale babıdır. İkinci nevinin üçüncü babı if'ilal babıdır. Birinci nevinin ikinci babı tef'il, ikinci nevinin ikinci babı bugün göreceğimiz iftial babıdır.
Evet, birinci bab, birinci nevinin birinci babı if'al babıydı. Ef'ale yuf'alu if'alen, ekreme yükrimu ikramen, bunları görmüş olmuştuk. Sülasi mezitler tef'il babı ikinci bab, birinci nevinin ikinci babı fe'ale yuf'ilu tef'ilen, ferraha yuferrihu tefrihan örneklerinde olduğu gibi bir harf ilave ediliyordu. O da buradaydı. Şeddenin altındaki harf. Binası teksir içindi. Bazen fiil, bazen mef'ul. Tavvafe, tavaf ettiği örneklerinde, cemal, ibdu, develer toplandı örneklerinde hatırlarsanız bunları görmüştük. Müfaale babı faale yufailu müfaaleten, katele yukatilu mukateleten. Nereye ekliyorduk? Bir harf vardı. Bir harf eklememiz lazım. Birinci nevi. Onu da buraya eklediğimiz zaman müşareket yani işteşlik manası oluyordu. Az da olsa bir kişi için gelebiliyordu. İnfiale yenfeilu infialen geçen en son dersimizde gördüğümüz sülasi mezit ikinci nevi, birinci bab infial babı. Ne diyorduk? İnfiale yenfeil iki harf eklenmiş maziye gördüğünüz gibi. Burada da inkesara iki harf eklenmiş. Zaten alameti de iki harf eklenmesi. Mana, binası mutavaat için yani müteaddi bir fiil işi gerçekleştikten sonraki sahneyi anlatan bölüm de infial babı kullanılıyor demiştik. Bundan sonra bugünkü dersimizde göreceğimiz kısımsa az önce de söylediğimiz gibi iftial babı, infial babı, iftial babı. Gene iki harf ilavesi ama bakın bu harf ilaveleri neler? Onları şimdi görmüş olacağız. İkinci nevi ikinci bab, iftial babı mastarımızın ismi. Evet. İfteale mazisi, yeftailu muzarisi, iftial de mastarımızın ismi. Babımızın mevzunu ictema'a, yectemi'u, içtima'an alameti evveline başına yani fiilin mazinin başına bir hemze ve faal fiili ile aynel fiili arasında da bir T harfi ziyadesiyle mazisinin 5 harf üzeri olması. Binası bakın aynı infial babı gibi mutavaat için imiş. Başlayalım. İftial babımızın vezni. İkinci nevi ikinci bab diğer ismiyle. Fiil mazimiz neymiş? Fiil mazimiz bakalım. Fiil mazimiz, fiil muzarimiz ve mastarımız. Ne bunlar? İftiale, yeftailu ve iftialen. Veznimiz bu. Mevzunumuz, örneğimiz ne? İctema'a. Mazimiz yectemi'u, muzarimiz içtima. İçtima. Bakın hatırlar Türkçemizde içtima. Askere giden kardeşlerimizin çok kullandığı içtima var sözündeki o içtima aslında Arapça nereden geliyor? İftial babının mastarından geliyor gördüğünüz gibi. Evet. Bu da bizim örneğimiz. Peki bu babımızın alameti ne? Aslı bir kere üç harfli. Feale. Çünkü sülasi mezit diyoruz. Bakın fealeye Başına bir hemze ve fail fiille aynel fiil arasında bir ta eklediğiniz zaman yeni bir fiil meydana geliyor. Fealin başına hemzeyi koyun. If ale oluyor. T de ekleyeceğiz. İfale, fael ve aynel fiil arasında bir T koyacağız. If teale olmuş oldu. İfteale olmuş oldu. Böyle olduğu zaman iftial babı ortaya çıkmış oluyor. Evveline hemze ve fail fiiline aynel fiil arasına T ziyadesiyle mazisinin 5 harf üzeri olması. Mazisi 5 harf üzeri olmuş mu? Gerçekten. Mazisi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Aslı ne peki bakalım? Farklı renkli butondaki harfleri çıkarın. Feale. Ama iki tane ilave ek almış. 5 harfli olmuş. İşte sülasi mezit örneği. Klasik bir sülasi mezit örneği. Evet. Binası için mutavaat için. Mutavaat neydi? Mutavaat bizim bildiğimiz müteaddi fiilin yaptığı işten sonraki sahnenin devamını anlatan bir şeydi. Hatırlayalım. Zaten burada tekrar getirdik. Müteaddi fiil etkisiyle meydana gelen şeydir. Pratik bilgi olarak meçhul kalıbında olmadan meçhul manasında olmak demektir aslında. Mutavatı tanımlarken böyle demiştik. Mutavatı örnek iftial babından. Bakın cemaatül ibile. Develeri topladım. Cemaatu topladım. Kimi? El ibile develeri. Toplama işi faili açmış. O zaman müteaddi bir fiil değil mi? Develeri topladım. Müteaddi fiilin tarifi buydu. Ben develeri toplayınca ne olmuş oldu? Aynı camı kırınca ne olmuş oldu? Feştemaat toplandı. Tilkel ibilu. Ben develeri toplayınca develer toplanmış oldu. Bakın ictemaat, ictema'a, ictemaat. Fail müennes olunca fiil de müennes olur. Bakın ictema'a, ictema'a, ictema'u, ictemaat. Burası olmuş. Hani nasara, nasara, nasaru, nasarat vardı ya. İctema'a, ictema'a, ictema'u, ictemaat burası olmuş oluyor. İctema'a develer toplanmış oldu. Bu develer toplanmış oldu. Ben toplayınca. Aynı camı kırınca cam kırılmış oldu. Toplandı. Aslında üctimi'a, cümi'a şeklinde hani ifade edilir gibi. Ama bakın malum fiil kalıbında infial babı ve iftial babı malum fiil kalıbında ama manası toplandı, toplanıldı tilkel ibilu bu develer şeklinde bir manası var. İftial babı failimizde el ibilu, tilkel ibilu. Mutavatı gördüğümüz için üzerinde çok da durmuyoruz. İfteale yefteilu iftial babı ictema yectemi'u ictima. Hani toplanılmak manasında değil mi? Türkçemize geçişinde de aslında Arapçadaki mananın etkisi gördüğümüz gibi var. İçtima sözünün. Evet, uyumu görüyorsunuz. Eklemeler aynı. Zaten formül örnek uyumu burada. Bunu o yüzden gösteriyoruz.
Sülasi mezit ikinci nevi ikinci babın iftial babının emsile-i muhtelife çekimi. Beraber ictema'a, biz genelde örnekleri çekiyoruz. Yani iftiali de çekebiliriz ama örnekleri çekiyoruz ki daha zor olanı yapan daha kolay olanı zaten yapar. İctima mazimiz, yectemi'u muzarimiz, içtimada mastarımız. Peki ismi fail ismi mef'ul nasıl? Muctemi'un. Bakın bu ismi failimiz. Muctema'un, bu da ismi mef'ulümüz. Başka ne var? Bakalım. Lem yectemi'a cehti mustagrak, lemma yectemi'a cehti mutlak, cehti mustagrak, ma yectemi'u nefi hal, la yectemi'u bu da nefi istikbal, len yectemi'a tekidi nefi istikbal, asla toplanılmayacak şeklinde. Emirlere geldik. Liyectemi'a toplanılsın. Komutan ere emin veriyor. Askerlere söyle toplanılsın hemen şeklindeki gibi. Emri gayip. La yectemi'a gene emir veriyor üçüncü şahsa. Söyle toplanılmasın şeklinde. La yeçtemi'a. İctemi'a. Toplanın. İçtima var. İctemi'a Arapçada bakın. İctemi'a toplanılsın şeklinde emri hazır. La tectemi'a bu da nehy hazır. Toplanılmasın, toplanılmayın şeklinde. Evet, konumuz bittiğine göre ibaremize başlayalım. El-babu thani, bismillah. İkinci bab. Yani ikinci nevinin ikinci babı. Geçen ibareye bakarsak onu görürüz. İkinci nevinin, mezitlerin ikinci nevisi yani iki harf ilave alanların ikinci babı iftiale yeftailu iftialendir. Ve mevzunuhu ictema'a yectemi'u içtima'andır. Yani mevzunu. Bunları gördük zaten. Ve alametuhu sembol ne? En yekûne olmasıdır mazihi mazisinin, fiili mazisinin ala hamseti ahrufin 5 harf üzere, 5 harf üzere mazisinin olmasıdır. Bunun alameti. Ne ile beraber? Bir ziyadeti eklemekle, el hemzeti, hemze eklemekle, bir hemze ilave etmekle, nereye? Fi evvelihi, başına. Başına bir hemze eklemekle. Başka? Ve ta'i ve ta harfi, t harfi eklemekle. Bu t harfini nereye ekleyeceğiz? Beynel fa'i vel ayni. Fa'el ve aynel fiili arasında. Fa'el ve aynel fiili arasında bir t eklemekle, fa'el ve aynel fiili arasında bir t ve başına da bir hemze ilave etmekle mazisinin 5 harf üzere olmasıdır. Ve alameti bu babın alameti. Ve binauhu, peki bu babın binası niçindir? Eyda, aynı şekildedir. Lil mutavaati. Aynı şekilde derken infial babı gibidir. İnfial babındaki gibi lil mutavaati, mutavaat içindir. Nahvu cemaatul ibile, develeri topladım. Ne oldu toplayınca? Fectemaat tilkel ibülü, develer toplanmış oldu.
Sülasi mücerret ikinci nevi ikinci bab iftial babımızı da bitirmiş olduk. Vezninin iftiale iftial iftialen, mevzunun içtima'a içtemi'u içtimaan olduğunu, alametinin başına bir hemze, aynel ve la faal fiil, faal ve aynel fiil arasında da bir t ilave etmekle, iki harf ilave etmekle gördüğümüz gibi 5 harf üzeri olmasıdır dedik. Binası da mutavaat içindir. Evet, sülasi mezit şemamızda birinci neviyi bitirmiştik. İfal, tef'il ve mufaale. İkinci nevi infial ve iftial babını da bu hafta itibariyle bitirmiş olduk. Artık üçüncü bab olan, ikinci nevinin üçüncü babı olan ifilal babına önümüzdeki dersimizde başlamış olacağız sevgili izleyenler. 13. dersimizi de kazasız belasız bir şekilde bitirmiş olduk. Rabbim anlayabilmeyi, anladıklarımızı hayatımıza geçirebilecek bilgilere vesile edebilmeyi ve bunları da öğrettiklerimizi de gelecek nesillere, başka insanlara faydalı, güzel işler yapacak insanlara vesile olarak kullanabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah Azze ve Celle hepimizden, hepinizden razı olsun. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.